Dedi şu IBAN numarasına gir. Girdim de bu IBAN numarası dedim. Bu senin yeni IBAN numaran.
Bu arada mikrofonları kapatalım, tamam mı?
Hesabındaki
Tamam. Şimdi kimde kalmıştık ona bakalım bir. Şimdi en son...
Ses yapabilir miyim?
Hayır, burada bir sıramız var. Sıraya göre devam edeceğiz, tamam mı?
Hocam çözebilir miyim?
Hayır.
Öğretmenim en sonuncu kişiden sonra ben yapabilir miyim Ecrin?
Ya bir liste bitsin ondan sonra, tamam mı?
O bittikten sonra ilk ben.
Zaten fazla kişi yok burada.
Yay.
Şimdi
Öğretmenim ben de.
tamam. Emir burada mı? Emir. Emir yok herhalde. Kim var?
Onun yerine ben yapayım mı?
İbrahim Tuna burada mı?
O da yok, onun yerine ben yapayım.
İbrahim Tuna da yok. İlker. İlker var mı?
O da yok, onun yerine ben yapayım.
Acele etme. İsimleri söyleyelim ondan sonra.
Yoktu, herkese o yok o yok diyorsun.
İlker yok.
Ben yapayım, ben yapayım.
Bayram. Bayram da yok herhalde. Nurullah. Nurullah var. Nurullah, soruyu sen oku, cevaplandır.
Obezitenin nedenlerinden biri de kişinin beslenme alışkanlığıdır. Buna göre aşağıdaki beslenme alışkanlıklarında hangisi obezitenin nedenlerinden biri değildir? Beslenme, yağ, şeker ve un yiyecekler ağır vermek. Bunlar kilo. Her öğünden çikolata ve soslu kek ve patates kızartmak yemek. Yeterli ve dengeli beslenmek. C.
Cevap C mi?
Evet öğretmenim.
Bir de kişinin beslenme alışkanlığıdır. Buna göre hangisi değildir demiş. Evet, cevap C şıkkı. Diğer soruyu...
Öğretmenim ben daha demin tam yazıyordum ki bilgisayarımın ekranı gittiği için yazamadım.
Tamam, zaten burada fazla kişi yok. Çoğu kişi buraya tekrar tekrar yazmış.
Oh, tamam, geri geldim.
Emir burada mı? Emir, diğer soruya bakalım.
Emir yok. Öğretmenim ben yapabilir miyim?
Tamam.
Lütfen.
Sessiz, Emir var burada.
Tazelik ve doğallık.
Öğretmenim.
Tazelik ve doğallık. Saklama ve konuşuları sağlıyor.
Öğretmenim.
Uygunluğa.
Şu gereksiz konuşmayı bırakalım, sırayla okuyoruz.
Emir aradan bağırıyor öğretmenim.
Evet, Emir var.
Öğretmenim ben chat'e yazdım. Sıra bittikten sonra ben yapacağım.
Tamam.
Emir burada ya.
Emir okuyor. Emir oku. Ben gördüğüm için söyledim Emir'e zaten.
Tazelik ve doğallık saklama koşullarını sağlığa uygun tüketiminde hormon kullanılmış olması. Numaralanmış özelliklerden hangileri tükettiğimiz besinlerde bulunması gerekenlerdir? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, B. 1 ve 3 ve D. 2 ve 1, 2 ve 3.
2 ve 3 mü cevap? 1 ve 2'ymiş cevabımız. Tazelik ve doğallığı.
1 ve 2 öğretmenim, 1 ve 2.
Tamam. Şimdi bir de şu isimlerde şey var. Oradan başlayalım. En son Göktuğ cevaplandırmıştı. Şey var. Reyhan. Diğer soruyu sen cevaplandır. Burada şöyle yapalım. Reyhan bir tanesini sen söyle bize. Diğerlerinde hatta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kedi yazalım öğretmenim.
Tamam. Bir tanesi sen söyle bize Reyhan. Sırayla soracağım onları da. Reyhan burada mı? Reyhan mikrofonu açmadı hala. Reyhan'dan herhalde başka bir şey galiba. Ses gelmiyor. Geçelim. İlker burada mıydı? Hala İlker'i var mı ismi? İlker de yok. Geçelim.
Öğretmenim buradayım.
Tamam İlker.
Göktuğ ilk sıra bitince ilk soru benim.
Tamam. Daha sıra bitmedi şu anda. İlker.
Sıra bitince ilk, öğretmenim sıra bitince ilk birinci soruyu ben yapacağım
Ama ben dedim.
Tamam.
lütfen.
Tamam. Burada birkaç kişi daha var.
Ama öğretmenim ben daha yazıyordum. Hemen benim ekranımda bir arıza çıktı.
Kızım tamam, bu liste bitsin, ondan sonra söz alırsın. İlker.
Tamam ama ilk ben.
Tamam İlker. Ya hayır.
Buradayım öğretmenim.
Chat bölümünde kim yazdı sonra söz vereceğim. Evet İlker.
Sigara insan ve nokta nokta sağlığını nokta nokta etkiler.
Ne diyeceğiz oraya? İnsan ve
Ne? Ne?
Kansere
kanser mi?
Ne ya?
Ne?
Olur mu? Olur mu ya?
Olmuyor pek. Kanser sağlığını ve sağlığını nokta kalp sağlığını
Kalp sağlığını
insan
Toplum sağlığını, toplum.
sigara insan ve nokta nokta sağlığını nokta nokta etkiler. Evet İlker'den bir cevap gelsin, ondan sonra doğrusunu söyleyeyim. Bakın İlker.
sigara insan ve toplum sağlığını
Nasıl etkiler?
Kanser.
Olumsuz.
Olumsuz dememiz lazım. Bakalım cevap neymiş? Evet, insan ve toplum sağlığını olumsuz etkiler. İkiye bakalım. İkiyi. İbrahim Tuna. Burada mı İbrahim Tuna? İbrahim Tuna yok herhalde. Geçelim. Bayram.
İnşallah.
Bayram burada mı? Bayram.
Hocam.
İkiyi söyle.
Sigarada bulunan tütün maddesi bağımlılık yapar. Tütün.
Tütün mü? Tütün değil, nikotin olacak o ya. Nikotin.
Tütün diye bir kelime yok ki.
Hanife. Tütün var da tütün değil. Tütün kendisi değil. İçindeki nikotin maddesi şey yapıyor, alışkanlık yapıyor. Şimdi Bayram. Göktuğ. Diğer soru yok sen. Göktuğ buradan bakalım bir.
Ben mi?
Evet.
Sigaradan en çok etkilenen organ akciğerler.
Evet, bakalım akciğerler miymiş? Tamam. Reyhan. Söz verdik. Açmadın. Mikrofon kapalı mı Reyhan? Reyhan diğerini oku bakalım.
Yok demek ki öğretmenim.
Var burada. Mikrofonunu açtı şimdi.
Hı. Evet Emir. Bayram çok gereksiz yazıyor.
Tamam, chat'i kapatalım artık ya. Evet Reyhan, seni dinliyoruz. Reyhan'ın sesi gelmiyor bana hiç.
Atlayalım o zaman öğretmenim onun gerçek yapacak bir şey yok.
Reyhan sesin gelmiyor. Mikrofona bak konuş.
Öğretmenim bana gelmiyor sesi.
Hiç kimseye
Şey,
Bana full çekmiyor.
gelmiyor.
tamam, ses olalım. Konuşmuyor. Mikrofon açık şu anda sessiz.
Öğretmenim ben yapayım.
Tamam.
Öğretmenim ben de söz verecektim sana.
Bana da.
Burada zaten
Ya öğretmenim ben çete yazdım.
tamam.
Bir sıra bittikten sonra ben yapacağım demiştim.
Sizde de öyle bir şey
Tamam. Neyse Reyhan'dan tamam, şu burada chat'teki liste bitti zaten.
Ama öğretmenim.
Reyhan vardı. Başta onu söz vereceğiz. O kaldı şimdi son söz verdik ama ondan da ses gelmedi.
Öğretmenim ben yapabilir miyim lütfen?
Tamam. Hayır. Bu chat bölümünde şöyle bir bakacağım.
Ama öğretmenim.
Bakalım kim varmış. Bir sürü gereksiz şey yazmışsınız ya. Tamam, şöyle yapacağım. Chat bölümüne şimdi bu saatten sonra kimler yazıyorsa onlara söz verelim, tamam mı? Çünkü gereksiz yazılar var sürüyle. Hanife başla, birinci soruyu cevaplandır. Bir tanesini burada.
Yazdım, yazdım, yazdım.
Yazdım.
Öğretmenim ben mi?
Sen Hanife.
Tamam öğretmenim. Sigara kan dolaşımını olumsuz etkiler, nokta nokta krizi riskini artırır.
Öğretmenim ben çete nokta koydum ama yapmak istiyorum.
Öğretmenim bir şey diyeceğim. Göktuğ bir daha yapamayacak değil mi?
Yok.
İkinciyi.
İyi yapar.
Tamam.
Burada hayır. Burada isim listesi var. Ona göre takip edeceğim ben, tamam mı?
Kalp.
Sigara kan dolaşımını olumsuz etkiler, kanser.
Ben yazdım.
Kanser krizi riskini mi artırır?
Kalp olacak o.
Kalp olacak o.
Öğretmenim.
Öğretmenim kalp, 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 kalp.
Kalp olacak. Şimdi dur bir saniye.
Öğretmenim ben çete nokta koydum ama yapmak istediğimi anlatmak için.
Tamam anladım. Yani burada isimler kimler varsa onları yapacağız. 37, 38'den itibaren söz vermiştik. Emir. Diğer soruyu oku.
Nasıl ya?
Bir şöyle yapalım. Emir yazmış ilk önce. Burada da onun için o şekilde yazdık.
Nasıl?
Ha, tamam.
Yalnız şöyle yapalım ya. Reyhan bir önceki derste söz verdik. Mikrofon konuşmadı. Reyhan mikrofonu aç bir sen cevap ver. Reyhan bir konuşsun bakalım. Reyhan açtın mikrofonunu. Sesi geliyor mu bir bakalım ona bir. Reyhan sesin gelmiyor hiç.
Öğretmenim ilk Ecrin yapmış, ondan sonra ben attım.
36 yok o değil ya. Hayır.
Öğretmenim.
Burada 38'de ben 6.38'de Emir'i gördüm ben.
Aa.
Tamam Reyhan'dan ses gelmiyor. Emir devam edelim.
Evet öğretmenim.
Emir'in iki üstünde ben varım ya.
Hangisini okuyacağız? Ha, sigara
Öğretmenim Emir yazmış.
Tamam tam sessiz oluyoruz. Dinleyelim şimdi.
kullanmak nokta nokta ve nokta nokta ekonomisine zarar verir. Akciğer ve akciğer. Öğretmenim. Akciğer ve toplum olabilir diye düşünüyorum.
Akciğerin ama bak şimdi şöyle sormak lazım. Sigara kullanmak akciğer ekonomisine zarar verir. Toplum ekonomisi tamam da bu aile ve ülke ekonomisi olacak doğrusu o şekilde, tamam mı? Göktuğ diğerini oku.
Ben mi?
Evet Göktuğ.
Sigara çeşitli organlara kanser.
Organların nokta nokta yakalanma riskini artırır. Kansere yakalanma riskini diyorsun. Evet diğerini Ecrin.
Bir dakika öğretmenim hemen geldim.
Sigara çeşitli organların yakalanma riskini arttırır.
Diğerini okuyacağız.
Diğer mi?
Evet.
Sigara içmeyen fakat sigara içilen ortamlarda bulunan kişiler nokta nokta idir. Pasif içici.
Pasif içici. Kim var? Bayram. Diğer soruya bakalım.
Hocam ya.
Burada senin ismin yok Kayra.
Tamam hocam.
Öğretmenim ben ya.
Neyse bakarız. Bir daha yaz o zaman. Evet. Bayram.
Kendini gözükmüyor Kayra.
Sigara içen insanlara nokta nokta sigara.
Öğretmenim ben yazdım.
Kayra bir ses olalım bir.
Hatta.
Kayra.
Ondan sonra ben varım. Ben yazdım.
Tamam.
Sen özelden yazmış.
Bayram
Sigara içen insanlara nokta nokta sigara bırakma danışma hattını aramalarını tavsiye etmeliyiz. Alo 171 hocam.
Ay.
171. Tamam. Emir okudu. İpek. Sırada İpek var. Diğer soru İpek.
Aşağıdaki amblemlerden sigara ve alkol gibi alışkanlıklarla mücadele eden Yeşilay Kurumu'na ait olan kutucuğunu işaretleyin.
Evet, hangisi?
Yeşil bayrak.
Yeşil hilal olan diyorsun. Bakalım o muymuş? Bu. Bu olacak zaten, yeşil olması gerekiyor. Burada şey yok, işaret yok da şu. Yeşil hilal olanı yeşil hilal olacak. Yani cevabımız şu. Şu. Evet, diğer soru İlker.
Buradayım öğretmenim.
Evet, buradan 1, 2, 2 tanesi cevaplandır sadece. Doğru yanlış var ya.
Aşağıdaki alkol kullanımından en çok etkilenen organ karaciğerdir. Doğru.
Doğru diyorsun. Bakalım doğru mu? Evet, diğerine bakalım.
Aşırı alkol kullanan kişiler konuşma, yürüme ve denge sorunlarını yaşarlar. Doğru.
Evet, diğerini Muzaffer. İki tanesini de sen cevaplandır.
Muzaffer.
Öğretmenim?
Evet, burada iki tanesi kaldı. Onları cevaplandırsan.
Alkollü iken araç kullanmak doğru bir davranıştır. Yanlış.
Yanlış. Bakalım neymiş. Devam edelim.
Alkol beynin düşünme ve karar verme gücünü zayıflatır. Doğru.
Doğru. Ebulfaz, diğer iki soruyu, sonraki soruyu sen cevaplandıracaksın. Ne çıkıyor bilmiyorum. Bakalım. Evet. Burada bulmaca var.
Öğretmenim.
Bu bulmacayı siz kendiniz yapın ya. Burada şimdi problem olur. Onu bir o bir o karışır. Tamam, şifreyi falan siz kendiniz bulun.
Hocam testine mi geçeyim ben?
O zaman konu testi var.
Öğretmenim, öğretmenim.
Tamam, konu testine devam edelim. 4.
Öğretmenim oradaki bulmacayı ev ödevi mi?
Evet, ev ödevi. Tamam.
Tamam.
Ebulfaz devam ediyoruz.
Pasif içiciler sigaranın zararlarından etkilenmez. Etkilenmez. Yanlış.
Yanlış.
Ay doğru. Ay doğru.
Etkilenmez mi?
Neyse. Sigara bulunan nikotin maddesi etkilen... Neyse bakalım.
Bağımlılık yapar.
Yanlış.
Ebulfez yükleniyor.
Ebulfaz, bu bağımlılık yapar doğru olacak.
Sigarada bulunan nikotin maddesi...
Bağımlılık yapar doğru.
Tamam.
Yani nereden çıkıyoruz o zaman? 3.
Nikotin maddesi.
Doğru.
3 C şıkkından çıkış yapıyoruz. Pasif içiciler dediğimiz şu aslında şey var. Sigara içilen ortamda bulunan insanlardır bunlar pasif içici dedi. Sigara içmezler ama etkilenirler. Başka kim var? Hep Bayram, Göktuğ, Emir hep onlar yazmışlar ya.
Öğretmenim chat'i kapatır mısınız?
Evet şu tamam.
Gereksiz yazıyorlar.
Okan.
Öğretmenim ben ne zaman okuyacağım?
Tamam, Okan'dan sonra sana söz verelim, tamam mı?
Benim biri çok kötü bir şey san. Öğretmenim Bayram salak yazmış.
Kızım ben görüyorum kimin ne yazdığını. Tamam mı? Kimin ne yazdığını görüyorum ben. Evet, Okan.
Efendim.
Oku.
<laughs> Sigaranın zararları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Sigara dişlerin sararmasına neden olur. Sigaranın içinde nikotin ve amonyak gibi yararlı maddeler bulunur. Sigara akciğer hastalıklarına neden olur. Sigara koku alma duyusunu azaltır. A öğretmenim.
Ya da D mi ya?
Yanlıştır diyor. Yanlış olanı bulacaksın. Sigara dişlerin sararması
D mi?
A.
neden olur. Bu doğru.
Ha, öğretmenim, sigara koku alma duyusunu azaltır.
B hocam.
Şey,
B'yi oku bakalım bir. Sigaranın içinde nikotin ve amonyak gibi yararlı maddeler bulunur diyor.
he, öğretmenim B, evet.
İşte burada sen baştan nikotin ve amonyağı gördün. Burada da zararlı diye düşündün, geçtin. Dikkat ediyoruz, tamam mı? Kayra cevaplandır sen de sıra madem söyledin.
Sigara, alkol ve her çeşit uyuşturucu maddeye karşı
Her çeşitli uyuşturucu maddeler karşı aşağıdakilerden.
savaşan kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Yeşilay, Türk Kalp Vakfı, Sosyal Güvenlik Kurumu, Türk Kızılay. Yeşilay.
Yeşilay. Reyhan diğer soruya bakalım.
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Geliyor şimdi.
Sembollerle belirtilen besinlerin besin içeriği aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Ekmek, patates, mısır, et, balık, yumurta, limon, havuç, portakal. A. Karbonhidrat, yağ, protein, karbonat.
Karbonhidrat.
C. Öğretmenim.
Cevap C mi? Ekmek, patates, mısırda karbonhidrat var.
Evet.
Et, balık, yumurtada protein içeriği var. Limon, havuç, portakalda vitamin olur.
Öğretmenim ben yeni geldim.
Cevap C şıkkı.
Ezgi sen misin?
Ben yeni geldim öğretmenim.
Tamam. Tamam. Şimdi Ecrin. Ecrin diğer soruyu yapalım.
Evet öğretmenim.
Tamam.
Okumaya başlayayım mı?
Başla.
Besin içerikleri ve besin içeriklerinin öncelikle görevleri aşağıdakilerden hangisinin yanlış eşleştirilmiştir? A. Vitamin enerji verici. B. Protein yapıcı onarıcı. C. Karbonhidrat enerji verici. D. Yağ enerji verici. D öğretmenim.
Bakalım cevap neymiş? Besin içerikleri ve besin içerikleri öncelikli görevler aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiş?
A. A.
Vitamin enerji. Bu olmaz zaten. Protein yapıcı onarıcı doğru. Karbonhidrat enerji verici. Yağ enerji verici doğru. Cevap A şıkkı. Hanife. Diğer soruya bakalım.
Tamam öğretmenim.
Hanife.
Öğretmenim buradayım.
Söyle.
3. Numaralanmış besinlerden hangilerinin besin içeriği protein? Öğretmenim aslında hepsi protein.
Hepsi protein mi?
Hayır pardon öğretmenim, hepsi protein değil pardon.
Öğretmenim Hanife'nin sesi bana çok az geliyor.
Bak, bazen mikrofondan uzaklaşıyor herhalde, ondan kaynaklanır.
Bana bir gram geliyor.
Bana hiç gelmiyor desek yeridir.
Tamam, cevap ne?
Cevap B.
B mi? 1 ve 2 diyorsun.
Öğretmenim hiç kimseye gelmiyor sanırım.
B diyor öğretmenim.
B diyor.
1, 3, 4.
1, 3, 4 mü?
Hı hı.
Evet, 1, 3, 4 olacak. Şuradaki tavuk, balık ve peynir. Bunlar protein içeriği yönünden zengindir. İkinci numaralı şey makarna var. Makarna olduğu için de o karbonhidrat
Hocam ikinci sorunun cevabı ne?
D.
2A'ymış. Dördüncü soru Bayram.
Evet hocam. Bu ifadeye göre İlkay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sağlıklı yaşamak için beslenmeme ve tükettiğim besinlere dikkat ederim. Besinlerini genellikle dondurulmuş gıdalardan seçer. Sebze ve meyvelerin temizlik ve tazeliklerine dikkat eder. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri almaz. İçeriğinde hormon ve ilaç bulunan besinleri tercih etmez. A hocam.
Hocam.
Bakalım neymiş? Evet, A. Genellikle dondurulmuş gıdalar seçer bu. Sağlıklı yaşam için beslenme ve tüketim besinlere dikkat edelim. Dondurulmuş gıdalarda ikinci planda olması gerekir. İlker.
Soru çok güzel.
Buradayım öğretmenim.
Evet, oku.
Barış ve Esra.
Resmi verilen ortama göre pasif içici olan kişiler aşağıdakilerden hangisidir?
Anne ve baba. En kolay.
Ya.
Barış ve Esra hocam.
A öğretmenim.
Öğretmenim kim okuyacak? Yani kim okuyor?
İlker okuyor şu anda.
Öğretmenim
İlker tekrar cevaplandır soruyu bir.
A şıkkı öğretmenim.
Sesi gelmiyor da bana.
Barış ve Esra. Evet, Barış ve Esra.
Baba ve anne içiyor, yanındakiler de pasif içiyor diyor.
Pasif. Evet, devam edelim.
Ezgi, fotoğrafın çok güzel.
Emir, diğer soruya bakalım.
Evet öğretmenim. Şöyle. 6 deme.
Evet, 6.
Yaramızın çabuk iyileşmesini sağlar. Yapıcı ve onarıcı görevlerdir. Protein içerir. Veriler özelliklere ait besin gruplarından aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yaramızın çabuk iyileşmesi, yapıcı ve onarıcı ve protein olacak. Öğretmenim. C öğretmenim. C.
C ne var? Kek mi o?
Evet.
Yumurtada, et ve peynirde protein içeriği var. Protein yapıcı onarıcı olur. Yaralarımızın çabuk iyileşmesi sağlar. Göktuğ. Diğer soruya bakalım. 7. Göktuğ orada mı? Göktuğ.
Yok sanırım.
Tamam.
Öğretmenim var, sesi açık.
Tamam, açtı mikrofonunu. Tamam, şimdi konuşur.
Geliyor mu?
Bu arada şu herkes kameralarını kapatsın, tamam mı?
Gelmiyor sesi hocam.
Evet Göktuğ.
Benim her şeyim kapalı.
Öğretmenim benim kameram kapalı.
Tamam.
Benimki de.
Tamam, görüyorum kimlerin kapalı olduğunu. Göktuğ hariç mikrofonları kapatalım, ondan duyalım sesini. Göktuğ'dan ses gelmiyor.
Öğretmenim sesleri de kapatalım mı?
İzgi, İzgi, o fotoğrafı nereden buldun?
Ecrin onun sırası değil. Göktuğ ses.
Bir YouTube kanalından ya.
Tamam.
YouTube kanalından.
Şeyden gelmiyor ses Göktuğ'dan. İbrahim Tuna sen cevaplandır.
Kutucuklarda verilen besinler besin içeriğine göre gruplanmıştır. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? A grubu besinlerin içeriği karbonhidrattır. B grubu besinlerin öncelikli görevi vücuda enerji vermektir. C grup besinlerin içeriği vitaminlerdir. D protein içeren besinler grubundandır. A.
Doğrudur diyor. Yıldız grubu besinlerin içeriği karbonhidrattır. Yıldız grubunda ne var? Meyve sebzeler var. Meyve sebzelerde ne olur? Vitamin ve mineraller olur değil mi? O zaman bu karbonhidrat ifadesi burada yanlış durur. Burada vitamin, Ve mineraller var.
Hocam cevap D.
Üçgene bakalım. Şurası. Üçgende ne var? Burada ne var? Baktığımızda önceliklerine göre vücuda enerji vermektedir diyor. Şurada yumurta var değil mi? Şurada süt herhalde, ona benzer bir şey. Vücuda enerji vermektir diyor. Bu yumurta biraz karışık gibi. Yumurtalar var, doğru. O zaman bu enerji vermek değil bu da. Bu da yanlış olur. Kare grubu şuna bakmış. Besinlerin içeriği vitaminlerdir diyor. Burada bunlar et olduğu için protein daha çok var.
Hocam cevap D.
Protein içeren besinler üçgen grubundadır demiş. Burada bazıları da protein var, bazıları şey var.
Öğretmenim yağ grubundan da yok mu?
Bir bakalım. Doğrudur dediği için
Balık yağ grubundan da var ama.
vitaminlerdir diyor. O zaman D şıkkı daha uygun gibi geliyor. Cevapta bakalım cevap neymiş? D şıkkı.
D şıkkı hocam.
Evet, şimdi diğer soruya bakalım.
Bu proteinler
Evet, Göktuğ, müsaitsen son soruyu sen cevaplandır.
Hocam beni Zoom'a attı da.
Tamam. 8'i oku şimdi.
Aşağıdakilerden hangisi alkolün zararlarından biri değildir? A. Karaciğer hastalıklarına neden olur. B. Kullanmak kişinin verimli çalışmasını sağlar. C. Beyni etkileyerek insanın düşünme gücünü azaltır. D. Kişinin dengesini kaybetmesine neden olur. B şıkkı.
B şıkkı. Verimli çalışması sağlar diyor. Böyle bir şey olmaz. Evet, şimdi dersin süresi de tamamlandı.
Öğretmenim sürede ders süresi bitti.
Bakalım şu şeyde ne var başka?
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kuzenimin kardeşinin
Sadece burada kalacaksınız.
Tamam.
fotoğrafının
Bay bay öğretmenim.
Öğretmenim başka bir
Tamam, iyi akşamlar herkese.
Ben de.
İyi akşamlar öğretmenim.
Görüşürüz.
İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Öğretmenim ödev gönderin.
Öğretmenim. Öğretmenim iyi akşamlar.